Arkadaşlar Craft Team'i ben bu oyun oyun yapan kişiden indirdim. Craft Team gördüğünüz gibi Craft Team Oduncu Odası. Bu kişiden indirdim ve bu kişiden bir oyun daha seçeceğim. Adı şu an gördüğünüz gibi burada yazıyor. Çok e, güzel oyunları var gördüğünüz gibi. Şurada. Gördüğünüz gibi one. Oyunlarını ben çok seviyorum. Ee, Craft Team'i nereden yüklemişimdir diye merak ettiğinizi düşünüyorum. Çünkü Craft Team Oduncu Odası güzel bir oyun bu. Onu sildik. Onun anahtarını atarım. Bir gün iki güne. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi Squid Game yapmış. Among Us yapmış. Yine Squid Game yapmış. Among Us yapmış yine. Bir tane şöyle testere adam yapmış. Çok güzel bir oyun sitesi zaten bu. Arkadaşlar bunu Play Store'dan şey yapacaksınız. Oyun sitesi dedim de Play Store'dan yani. Bakın bunu indirebilirim. Bunu indirebilirim. Harbi. Ee, oyun, oyun sitesi bu. Ve yorumlarını da bakalım bir. Çok güzel oyun. Daha çok ağaç olsun. Daha çok para versin size göre oyun oyun oyunu her yerden takip edin. Ben bu oyuna üf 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 yerden fazla. Aa, bir tanesi kötü yorum demiş, ben buna hayır olarak. Bu hayır, bu hayır artık daha faydalı olmadı. Oyun güzel ama bu oyunda çocuklar da oynuyor ve bu oyun ağaçlar kesmek ile ilgilidir. Bu çizgi filmdeki karakterler evi yakmışlar ve ya çocuk çocuk da ailesini evin yakmasında arada fark yok. Kötü alışkanlıklar yapma, yapmalarını tavsiye etmekte oyun hem bug'ları vardır.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Fatiha.
Aynı software, o ne software değil, sadece oyunun bug'u ise evi altı artı yapamıyorsunuz. Kötü yorum yapmış. O. Lütfen kardeşim bunun yorumunu çek. Şu, bakın şunu çekecektik de videosunu sildik. Bunun da şeyini göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle bebek bebek videoları var. Ay bebek videosu diyorum. Böyle çocuklar oynasın diye bir şey açmış.
Bir oyun sitesi açmış. Bence de yapması iyi olmuş. Çocuklar eğitici, öğretici. Yorumlarına da bakasım geliyor da. Daha çok oyun tanıtımı istiyorsanız o on like atıp on like atarsanız bir oyun tanıtımı daha gelecektir. Bugünkü videoda bu kadar. Eğer sevdiyseniz like atmayı, her zaman karıştırıyorum. Yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.